Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Suna. Bugün sizinle birlikte Watsons sürpriz kutusu, Watsons Mayıs ayı sürpriz kutusunu sizinle birlikte açacağız. Ee, çok heyecanlıyım <laughs> her zaman olduğu gibi neler çıkacak bilmiyorum, galiba ağırlığına bakılırsa şampuan, duş jeli yok gibi ama beni şaşırtabilir çünkü hiç ipucu vermediler. Şöyle göstereyim. Evet, taze olarak geldi şu an kargodan ve bunu sizinle birlikte açacağım. Şöyle göstereyim size de. Tam olarak görünüşünü açıyorum. Şu anda size göstereceğim. Yine bakmadan almayı düşünüyorum. İçinden şöyle bir şeyler çıktı. Yine bakmadan alacağım çünkü bu benim artık şeyim oldu. <laughs> Neutrogena'nın detoks etkili deniz yosunu özlü bir maskesi çıktı. Yüz maskesi. Hep zaten Neutrogena'nın maskeleri çıkıyor. Bir el çıkıyor, bir de yüz çıkıyor. Yani beklediğim bir şey miydi bir maske? Evet, beklediğim bir şeydi. Şöyle bir Neutrogena'nın maskesi çıktı. Devam ediyorum. Ee, organik karpuz ve fesleğenli e, Le Petit Marseillaise'ın galiba böyle <laughs> okunuyor. Böyle bir duş jeli çıktı. Aa, bantlamışlar, süper. Ay çok güzel. Yoğun bir karpuz kokusu var ama sanki böyle alt notalardan e, bir fesleğen kokusu geliyor. Tam yaz. Şöyle bir koku, ay şöyle bir duş jeli. Mükemmel. Bunu çok beğendim. Hani duş jeline ihtiyacım var mıydı şu an? Hayır, yoktu ama çok güzel ve organik diyor. Aa, süper. Tüm cilt tipleri için yüksek korumalı krem çıktı. elli. elli korumalı. Şöyle süper. Cildi U V ışınlarının zararlı ve yaşlandırıcı etkilerinden korumak amacıymış. Şöyle çok güzel oldu. Ay bu kutu mükemmel. Şu an bunlar bana yeter. <laughs> Şöyle bir yüz kremi. Süper. Bunu çok beğendim. Çok çok beğendim. Devam ediyorum ve daha çok var. Gliss'in durulanmayan hacimlendiren bakım köpüğü, pürüzsüz ve hacimli saçlar. Niye bu e, kutu bu kadar bereketli ve çok güzel? Şöyle bir şekillendirme şeyi çıktı. Bir köpük çıktı. Kokusuna bakacağım. Yani evet. Süper. Tam bir Gliss şeyi. Ay, mükemmel. Çok bayıldım buna. Evet ve durulanmayan olması da daha güzel bence. Köpüğüm de bitmek üzereydi. Şöyle bir Sensodyne'nin diş fırçası çıktı. Çok güzel gidiyor şu ana kadar. Çok beğendim. Benimle aynı fikirde misiniz? Çok merak ediyorum. Umarım siz de şu anda benimle aynı fikirdesinizdir. Ve Watsons'ın e, tropikal kokulu galiba, evet. Bir el kremi çıktı. Gayet tatlı. Yani çantalara atılabilir. Mesela havalar çok güzel, artık kapalı ortamlara falan gidileceğini düşünmüyorum. Böyle pikniğe falan gidildiğinizde çantamıza atılabilecek güzel şeyler ve Ve <laughs> bir şey diyeceğim. Umarım ben bu videoyu direkt geldiği gibi atıyorum zaten size. Ve e, direkt alın. O kadar. Şöyle bir makyaj paleti çıktı. Şu an size içini gösteriyorum. Ben bu kadar bu kutuyu yani Nisan'da çıkarmadılar. Mayıs'ta pat diye yani süper. Şöyle. Renkleri şu şekilde. Pigmentlerini de şimdi size iki tanesini göstereceğim. Bir şundan almak istiyorum. Bir de parıltılıdan alacağım. Evet. Görüyorsunuz. Ben bayıldım. Bayıldım. Gerçekten. Süper. Revolution'un şöyle bir makyaj paleti çıktı. Devam ediyorum. Aa, bu çıkmıştı zaten. Ee, Watsons'ın rolonu. kırk sekiz saat etkili. Onu zaten seviyordum ve galiba son. Ve son olarak da evet bitti. Kutuyu şöyle bir boşalttık. Ve son olarak da şöyle bir jiletler çıktı. Simple Venus'un. Bunlar zaten tek kullanımlık mı? İki bıçaklı, onu biliyorum. Ee, dört tane içinde jilet var. Süper. Şu an kutuyu bitirdik. İnanılmaz bereketli bir ürün oldu. Sayıyorum yani tekrardan size. Şöyle bir Neutrogena'nın yüz maskesi bir. Ee, güneş ışınlarına karşı koruyan krem iki. Şöyle bir vücut kremi, pardon özür dilerim, duş jeli çıktı ve kokusu mükemmel üç. El kremi dört. Rolon beş. Ve şu an bunları saydım, hepsi mükemmel. Ve far paleti altı. Bu zaten yeter. <laughs> Şöyle bir kutuda geliyor. Hmm, zaten yeni çıkmış. Şöyle de bir etiketi var. altıda kalmıştı. Şöyle bir diş fırçası yedi. Şöyle bir bakım köpüğü, hacimlendiren bakım köpüğü Glisten sekiz ve Jilet dokuz. dokuz oldu değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olmuş. Ben, ben <laughs> o kadar şey oldum ki. Çok güzel ürünler. İlk defa şampuan çıkmadı. Bu mükemmel bir şey bence. Onun yerine ben hani arayıp sorduklarımda her şeye değinmek istediklerini söylemişlerdi. Saç, tırnak, vücut, işte ağız bakım, yüz, hepsine değinmek istediklerini söylemişlerdi ve saça şampuan yerine saç bakım köpüğü koymaları çok çok güzel olmuş. Ben bu kutuya bayıldım. Şu ana kadar sipariş ettiğim sürpriz kutular içerisindeki bence en güzel kutu bu. Onu söylüyorum ve çok çok avantajlı. Bunların hepsi yani elli dokuz T L. elli dokuz T L yani <laughs> bunları sen bunları alsan zaten normal Watsons şeyinden hadi şu üçünü elli dokuzu geçeceğine eminimdir. Ondan dolayı ben çok çok memnun kaldım. Eğer hala stokta varsa kesinlikle alın, kaçırmamanız gereken bir kutu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.